Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir vlogtan daha hepinize merhabalar. İşte bugünkü vlogumda size birazcık evimi tanıtacağım. Biraz da futbol hareketleri yapacağım. Hemen arka kamerayı açayım bir saniye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimiz burası. Umarım kamerada net bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Bugünkü vlogumda size dışarıdan evi göstereceğim ve ardından evin önünde mükemmel futbol hareketleri yapacağım. Evet, evi gördüğünüze göre şimdi size futbol hareketleri yapacağım alanı çekiyorum. Burası da benim futbol oynama alanım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz taşa telefonu dayıyorum ve kendimi videoya alıyorum. YouTube'a ve Instagram'a yüklediğim videoları çok beğendiğinizi söylediniz arkadaşlar. O yüzden sürekli video atmaya devam edeceğim. Beni takip etmeyi unutmayın. Ben Efekan, futbolcu Efekan. Evet, şimdilik vlogu durdurdum. Telefonu da tam yerine koyduğuma göre bakayım. Hı, açı da mükemmel. Tamam, bu bölgede müthiş futbol hareketleri yapabilirim. Tamamdır, kameranın kaydı da açık. Bayağı uzun bir video olacak. En iyisi çok güzel hareketler yapmak. Hem takipçiler oturduğum evi de merak ediyordu. Evimiz biraz kötü ama yapacak bir şey yok. Takipçilerime onu da gösterdim. Şimdi bir iki futbol hareketiyle Instagram'da milyonlarca izlenmeye ulaşabilirim. O zaman bir an önce içeriden topumu alıp başlamalıyım. Şimdi mis gibi hareketler yapma zamanı. Evet canım takipçilerim, işte gördüğünüz gibi topu sektirmeye başladım. Bunlar benim topla yaptığım cambaz hareketlerim. Yani bu topu sabaha kadar sektirsem hiçbir şekilde düşmez. Lütfen bu videoyu izleyen bütün takipçilerim, beni seven herkes bu videoya like atabilir mi? Ne kadar daha fazla insanın karşısına çıkarsa o kadar fazla beğeni alırım. Belki de ileride çok büyük futbolcu olmam için bu çektiğim videolar çok fazlasıyla işe yarayacak. Hadi bakalım, şu an tam tamına iki yüz tane sektirdim bile.
He, bu sesler de nereden geliyor? Efekan babacım ne yapıyorsun sen? Oğlum sen deli misin? Tek başına konuşuyorsun. He, bu kamerada ne?
Ya babacım sessiz olsana, ne yapıyorsun? Videodayım arkadaşlar, babamın kusuruna bakmayın, video çektiğimi bilmediği için direkt böyle bodoslama girdi olaya. Baba video çekiyorum, YouTube'a atıyorum, Instagram'a atıyorum.
He, Efekan neden böyle bir şey yapıyorsun babacım? Neden kendini insanlara gösteriyorsun?
Baba çok güzel top oynadığım için insanlar beni çok sevdi. Dünya kadar like, dünya kadar izlenme geliyor. Böylelikle fenomen olup daha fazla para kazanabilirim. Belki de ileride büyük bir transfer teklifi alırım.
Vallahi Efekan babacım bana biraz boş işlerle uğraşıyormuşsun gibi geliyor ama neyse, hadi hevesini kırmayayım, benim işlerim var, gitmek zorundayım. Allah'ım yarabbim, bu çocuk gerçekten kafayı yemiş.
Neyse arkadaşlar, babam bana bu konuda çok güvenmiyor ama siz değerli takipçilerim, beni izleyenler, beni desteklediğiniz için çok fazla teşekkür ederim.
Arkadaşlar gelin gelin, şimdi sizi eğlenceye götürüyorum. Bakın Efekan ne halde. Ne oluyor? Efekan hasta falan mı oldu? Ne halde olabilir ki en fazla arkadaşlar? Neyse bir bakalım. İşte Efekan Efendi'ye bakın, fenomen olma çabasında. Oturmuş kendini videoya çekiyor. Instagram'a, YouTube'a yüklüyor enayi.
Oo arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kendime videoyu çekiyorum. Instagram'a ve YouTube'a yüklüyorum. Ne oldu Alperen, zoruna mı gitti?
Niye zoruma gitsin oğlum? Sadece birazcık komik, yani biraz salakça hareketler yapıyorsun, sadece ona gülüyorum. <laughs> Yok ya, bence hiç salakça bir hareket değil. Efekan çok yetenekli. Alperen biliyorsun ki Efekan senden de yetenekli. O yüzden de yeteneklerini insanlara sergiletiyor böylelikle. Bravo Efekan. Harbiden çok mantıklı. Efekan belki de ileride büyük bir futbolculuk teklifi geliyor kanka. Gerçekten çok iyi yapıyorsun. Tebrik edeyim seni.
Evet Efekan, zaten senin yeteneklerini bu şehirde bilmeyen yok. Tebrik ederim, gerçekten çok mantıklı. Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi bütün arkadaşlarım desteklerini esirgemedi. Ve aynı zamanda ben de beş yüzüncü sektirişimi yaptım. Ama aralarında bir tek Alperen beni desteklemedi. Çünkü Alperen beni deli gibi kıskanıyor. Bunu da videoda canlı canlı söylemiş olayım.
He, senin neyini kıskanacağım oğlum? İstediğin kadar futbolda benden yetenekli ol. Yetenekli olunca ne oluyor yani? Hala iğrenç bir evde oturuyorsun. Zaten kapınız da açık kalmış. İçeriden iğrenç değişik kokular geliyor. Ama benim evimi görüyorsun, şato gibi. İstersen futbolcu olurum, istersen olmam. Param var abi. Ha valla Efekancım, ben de seni tebrik ederim kanka. Gerçekten yeteneğini bu şekilde desteklemem çok iyi bir şey yani. İnşallah çok takipçin olur.
Merak etmeyin arkadaşlar, ileride takipçim arttıktan sonra büyük prodüksiyonlara geçeceğim. Birlikte maç yaptığımız videoları YouTube'a, Instagram'a yükleyeceğim. E, maç yaparken haliyle siz de benimle olacaksınız. O yüzden benimle birlikte sizler de videoyu çıkıp fenomen olma şansı elde edeceksiniz.
Ay süper, bizim de belki ileride çok fazla takipçimiz olur.
Olur olur arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Bu arada yanıma gelip bana destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Arada sırada böyle desteklere ihtiyaçlarım oluyor. Çünkü bazen Alperen gibi kötü niyetliler kötü yorumlar atıyor. Ama ben onları çok fazla dikkate almamaya çalışıyorum. Arkadaşlar sizler de bu videonun altına güzel yorumlar yapabilir misiniz? Bir de bu videoya çok büyük bir fenomen, çok büyük takipçi kitlem oluşması için lütfen like atın. Hadi arkadaşlar, teker teker like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum.
Burası mı? Emin miyiz? Doğru yere mi geldik?
Evet evet burası eminim. İşte o meşhur çocuk videolarını burada çekiyor. Arka plandan tanıdım. He, merhabalar.
Merhaba merhaba da siz kimsiniz? Sabahın köründe evimin önünde ne işiniz var?
Merhabalar beyefendi, biz Efekan Bey için geldik. Galatasaray Kulübü tarafından buraya gönderildik.
Hı, Efekan Bey mi? Galatasaray mı? Baba ne oluyor burada? Bu abiler de kim?
Evet, Efekan Bey'in internet aracılığıyla yüklediği videoları kulübümüz gördü. Efekan'ın Galatasaraylı olduğunu düşünüp buraya ona transfer teklifi yapmaya geldik. Galatasaray Kulübü Efekan'ın yeteneklerinden çok etkilendi beyefendi.
Hı, gerçekten mi? Efekan oğlum ne yaptın sen? Çok büyük bir şey başardın.
He, inanamıyorum. Hayallerim gerçek oldu baba. Sadece bir haftalık bir internet serüveniydi. Sürekli video yükledim. Bu kadar ileri gidebileceğimi düşünmemiştim.
Evet, isterseniz bir an önce transfer sözleşmelerini imzalayalım. Bu gördüğümüz iki çantada da dolusuyla para var. Artık böyle eski evlerde yaşamanıza gerek yok. Şehrin en lüks evine taşınabilirsiniz. Her şeyi Galatasaray Kulübü karşılayacak.
Yok artık, gerçekten mi? Bu kadarını da beklemiyordum. Efekan aslan oğlum benim. Her şey senin sayende.
Evet, şunu da belirtmeliyim ki antrenmanlar için başka şehire gelip gitmekle uğraşmayacaksın Efekan. Her sabah özel bir şoför gelip seni alacak, antrenmana götürüp antrenmandan sonra evine geri bırakacak.
Vay be, hayallerim gerçek oldu. Artık çok ünlü, çok büyük bir futbolcu olma zamanı. Gerçekten çok teşekkür ederim. Takipçilerim beni desteklemeseydi bu kadar büyüyemezdim. Galatasaray'ın önüne çıkamazdım.
Evet, vakit kaybetmeden bir an önce sözleşmeleri imzalayalım. Sonra paralarınızı bırakıp biz ufaktan müsaadenizi isteyelim.
Ve Galatasaray Kulübü'nden milyonlarca dolar para aldıktan sonra Efekan ve ailesi şehrin en güzide malikanesine taşınmışlardı. Ve artık bu ev tamamen onların istediği gibiydi. Milyonlarca dolar paraları vardı. Ve Efekan evinin bahçesini milyonlarca dolar değerindeki arabalarla doldurmuştu bile. Sarı bir Lamborghini ve ardından tamamen Galatasaray'a özel üretilmiş son model bir araç satın almıştı.
Evet, sonunda başardım. İstediğim noktaya ulaşıp profesyonel bir futbolcu oldum. Artık çok zengin, milyoner bir adamım. Ve her şeyimi işte bu duvardaki Galatasaray'a borçluyum. O yüzden odamın en güzel köşesini Galatasaray'a verdim. Icardi, seninle tanışmama çok az kaldı. Gerçekten hayatım tamamen değişti. Artık kendimi tamamen futbola verme zamanı. Ama her şeyden önce çıkıp yeni aldığım son model Galatasaray arabamla biraz turlamam gerekiyor. Neredeyse kazandığım paranın yarısını o arabaya verdim. Yemin ederim bu evden daha da pahalı.
Şuna baksana, parım parım parlıyor. Bu araba gerçekten dünyanın en hızlı, en güzel arabası. Zaten seri üretime geçmedi. Sadece Icardi'de ve bende var. Sizce yeni Galatasaray arabam nasıl arkadaşlar? Bana yakışır mı? Lütfen bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet, artık gazlamaya başlayabiliriz. Abi ben hayatımda bundan daha güzel bir tane bile araba görmedim. Hadi bakalım Alperen Efendi'yi yakalayalım. Neredeymiş görelim. Birazcık onu kıskandırayım. O beni yıllarca kıskandırdı. Hayatı boyunca böyle bir arabaya binemeyeceği için beni çok kıskanacak. Gerçekten var ya, her şeyini satsa böyle bir arabaya binemez. Kızlar nerede acaba? Biraz da kızları bulayım. Hı, Alperen? Lan Alperen, senin burada ne işin var? Bana dön bana. Oğlum Alperen, senin bu halin ne? Ne yapıyorsun lan sen, çöp mü karıştırıyorsun? İyi, üstün başında leş gibi olmuş. İğrenç kokuyor.
Hı, Efekan, bu araba senin altında ne arıyor? Ben bu arabayı haberlerde görmüştüm. Sadece Icardi'de vardı. Sende nasıl oldu anlamadım da. Biz fakirleştik. Evimizi, arabalarımızı, her şeyimizi satmak zorunda kaldık. Artık karton topluyorum, ne yapayım?
Ya görüyor musun? Yıllarca benimle dalga geçtin. Hatta daha dün bile benimle video çektiğim için dalga geçtin. Ama o çektiğim videolar sayesinde ünlü fenomen oldum. Galatasaray'ın profesyonel futbolcusu oldum. Artık Icardi ile antrenman yapıyorum işte.
Hı, vay be Efekan, sana yaptıklarım için çok pişmanım. Keşke sana böyle davranmasaydım. Şu anda seni çok daha iyi anlıyorum.
Evet, zamanında bana bunları yapmasaydın seni bu dünyanın en güzel arabasıyla belki gezdirirdim. Ama üzgünüm Alperen, artık çok geç. Şansını sen çoktan kaybettin. Artık sen fakir, ben ise milyonerim.